Onların enkaz altında kaldığı haberi geldikten sonra bölgeye yardım ekipleriyle beraber ilk ulaşanlardan birisi Doğan Haber Ajansı Genel Müdürü Uğur Cebeci'ydi. Efendim öncelikle geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Yayın öncesinde yaptığımız kısa sohbette bize Sebahattin ve Cem'le aslında teşviki mesainiz olduğunu, onları tanıdığınızı söylemiştiniz. Ee, nasıl bir görev için buradaydılar?
Tabii bir tanesi yani Sabahattin e, doğal olarak Van bürosunda olduğu için zaten depremin içindeydi. Çünkü Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki Doğan Haber Ajansı muhabirleri bölgeye kaydırıldı belirlileri. Bunlardan Cem de Diyarbakır Adliyesi'nde görevli, genç ama çok yetenekli ve ama iyi objektifi olan, iyi bakan bir gözlü. Onu da yollamıştık. Birlikte bu otelin bize sağlam olduğu bildirilmişti tabii ki. Daha doğrusu kendileri, ben genellikle arkadaşlarıma bırakırım, kendi gözleriyle görüp inanarak, güvenerek girsinler diye. Çok kısa bir süre için lobide bir bakanla yaptıkları röportajın görüntü ve fotoğraflarını geçmek için lobide çalıştıkları sırada bu depreme yakalandılar ve ne yazık ki işte çakülü dikey olarak yıkılmamış ama yanay olarak kayarak yıkılmış bir binanın altındalar. Onların bir galerinin içine sığmış olabileceklerini düşünüyorum ve o, o umutla yaşıyoruz. Şu anda kırkıncı saat. Önümüzde tabii ki çok zor saatler daha var ama hala umutlu olmamız için de zaman var. Akut ekipleri yaptıkları araştırmalarda idrar izlerine rastladılar. O bölgelerde pudralama yaptılar. Oradan oluşan hava koridorlarından yukarıya hava sızdığını belirlediler. Küçük küçük galeriler açarak ona, onlara ulaşmaya çalışıyorlar. E, bütün umudumuz onların sağ çıkması. E, biliyorsunuz bizim mesleğimizde çaresizliklere yer yoktur. Hayatımıza ait her sorunu kendimiz çözeriz. Ama şu anda çok çaresiziz.
Bir yandan da bir acı ironi var. Çünkü yeni muhabirler onların yerini aldı ve meslektaşlarının enkaz altından çıkarılmasının haberini yapmaya geldiler. Bizler geldik. Sizin ekibinizden de geniş operasyon ağınızdan da yeni muhabirler var.
Evet. Evet.
Burada haber akışı da hız kesmeden devam ediyor biz haberciler tarafından.
Hayat böyle bir şey biliyorsunuz, yayıncılık. Bağrınıza taş basacaksınız ve devam edeceksiniz. Şu anda yayınlar devam ediyor. Yaklaşık on iki arkadaşımız bu bölgede, iki canlı yayın aracımız ve hepsi çalışmaya devam ediyorlar ve genellikle hep beraber araçların içinde uyuyoruz. Ama tabii tek derdimiz aynı zamanda e, bu bölgedeki bu trajediyi, bu dramı aktarırken kendi yaşadığımız dramada formül bulmaya çalışıyoruz.
Biz haberciler olarak da kendimize ait dersler çıkaracak mıyız bu olaydan sizce?
Elbette çıkaracağımız çok dersler var <laughs> ama bir defa önemli olan devletlerin buna iyi bir ders çıkarmaları lazım bundan. Görüyorsunuz burada Neredeyse Avusturya kadar güzel bir coğrafyadayız. Etrafımız karlı dağlarla kaplı ve ovada olabildiğine kötü bir yapılaşma var. İnsanlar dünyanın birçok yerinde tahtalar, suntalardan yapılmış doğal yapılar içinde yaşıyorlar. Büyük thunderstormlar geliyor, büyük facialar oluyor. Tahtaları eliyle itip çıkıyorlar. Florida'da, orada, burada görüyoruz bütün bunları. Ama biz burada sanki öbür dünyaya götürebilecekmişiz gibi ve üstelik içindeki çimentoyu ve demiri çalarak yapılmamış statik hesapların üzerine binalar inşa ediyoruz. Bu gerçekten çok hazin bir şey.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Aslında söylenebilecek çok bir şey yok. Umut etmekten başka belirtebileceğimiz çok bir şey yok. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Bu acılı gününüzde yayınımıza katıldınız.